Bir gün sana döneceğiz, o şerbetten içeceğiz. Hesaba çekileceğiz, sen bizi affet ya Rabbi. Hesaba çekileceğiz, sen bizi affet ya Rabbi.
Dökülür bedenden cümle günahlar. Namaz için abdest aldığın zaman dökülür bedenden cümle günahlar. Namaz için abdest aldığın zaman.
Allah'ım, ellerimi sana açtım. El benim elim değil. Allah'ım, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir'de açtığı el hürmetine, Hazreti Ali'nin Hayber'de açtığı el hürmetine, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'te açtığı el hürmetine, Fatih Cennet mekanın İstanbul surları önünde açtığı el hürmetine, şu günahkar aciz kullarının elini o duasını kabul ettiğin büyüklerimizin elinin altına koy. Onları geri çevirmediğin gibi bu günahkar ellerimizi de boş çevirme. Layık olduğumuza, amelimize göre değil, lütfunun genişliğine göre lütfet. Günahkar da olsak, hatalı da olsak sen bizim Rabbimizsin. En sevdiğinin hürmetine bizleri affet. Amin.
Gece gündüz döne döne istediğim haktır benim. Gece gündüz döne döne istediğim haktır benim.
Bekle, kaybolma. Ha şöyle çek.
Allah deyip yana yana istediğim haktır benim.
Salma. Böyle sallama. Sallama.
İstediğim haktır benim. Boyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çileyi ben yol olayım, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, Sineyi ben yol olayım, İstediğim haktır benim. Yoluna terk edip canı, akıtıp gözümden kanı. Yoluna terk edip canı, akıtıp gözümden kanı. Ah eyleyip dünü günü, İstediğim haktır benim, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, Sineyi ben yol olayım, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, Sineyi ben yol olayım, İstediğim haktır benim. Münkirler aşk halini bilmez, münafıklar yola gelmez.
Kocatepe Camisi burası. Orucun sekizi Cumartesi günü.
Münkirler aşk halini bilmez, münafıklar yola gelmez. Ağlar bu gözler gülmez, İstediğim haktır benim, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, Sineyi ben yol olayım, İstediğim haktır benim. Koyanayım kül olayım, taşkın akan sel olayım, Sineyi ben yol olayım, İstediğim haktır benim. Seyid Nizamoğlu yürü, bula gör kendinde yari. Seyid Nizamoğlu yürü, bula gör kendinde yari.
İnleyu ben zari zari. İstediğim haktır benim, istediğim haktır benim.
Allah'ım, ellerimi sana açtım. El benim elim değil. Allah'ım, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir'de açtığı el hürmetine, Hazreti Ali'nin Hayber'de açtığı el hürmetine, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'te açtığı el hürmetine, Fatih Cennet mekanın İstanbul surları önünde açtığı el hürmetine, şu günahkar aciz kullarının elini o duasını kabul ettiğin büyüklerimizin elinin altına koy. Onları geri çevirmediğin gibi bu günahkar ellerimizi de boş çevirme. Layık olduğumuza, amelimize göre değil, lütfünün genişliğine göre lütfet. Günahkar da olsak, hatalı da olsak sen bizim Rabbimizsin. En sevdiğinin hürmetine bizleri affet. Amin.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي.